Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için katıklı aş tarifimi hazırlıyorum. Sıklıkla yapmış olduğum bu tarifi bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem bir tarif, yaz aylarının vazgeçilmezi katıklı aş tarifimin çok önemli püf noktaları var. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için iki su bardağı kırık yarma kullandım. Yarmayı önceden yıkadım ve süzdüm. Geniş bir tencerenin içerisine yarmayı ilave ettim. Üzerine dört su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Kırık yarmayı her yerden temin edebilirsiniz. Aktarlarda, marketlerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Her zaman belirtiyorum, kullanmış olduğumuz ürünün kalitesi ve markası değişkenlik gösterebilir. Aynı şekilde yarmayı da kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Yarma kaynamaya başladı. Hemen ocağın ısısını en düşük ayara getirdim. Hafif aralıklarla karıştırmayı ihmal etmiyorum. Aksi takdirde dibine yanabilir. Kaynamaya başladıktan sonra üzerini kapak yardımıyla örtüyorum. Yarmanın suyu tamamen tükenene kadar kaynatmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yarmanın suyu tamamen tükendi. Hafif aralıklarla karıştırdıktan sonra üzerini tekrardan kapak yardımıyla örtüp on dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Hemen sizler için bir de şöyle göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yarmanın suyu tamamen tükendi. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Aradan on dakika geçti. Dinlenmiş olan yarmayı geniş bir borcamımın içerisine alıyorum. Mutlaka yarmayı önceden soğutalım. Bu işlem çok önemlidir. E, sıcak sıcak yoğurtla buluşturursak eğer yoğurtta kesilme olabilir. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yarma tane tane pişti. Bu arada ben hemen katık aşının diğer malzemelerini hazırlamaya geçiyorum. Yarım demet dereotu kullanıyorum. Katık aşının içerisine dereotunu çok yakıştırıyorum. Dilediğiniz yeşilliklerden kullanabilirsiniz. Dilerseniz yeşil nane veya maydanoz da kullanabilirsiniz.
Dereotunu da ince ince olacak şekilde kıydım. Hemen geniş bir kasemin içerisine iki kilograma yakın yoğurt ilave ediyorum. Kendi mayalamış olduğum yoğurttan ilave edeceğim için çok fazla miktarda yemeğimin içerisine su kullanmayacağım. Bu arada yoğurt nasıl mayalanır çok önemli püf noktaları ile birlikte sizlerle paylaştım. Sayfamdan bulabilirsiniz. Dilerseniz göz kararı yoğurt da kullanabilirsiniz. iki su bardağı kırık yarmaya bir buçuk iki kilograma yakın yoğurt yeterli geldi. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra birkaç saniye boyunca daha çırpmaya devam ediyorum. Tarifimin içerisine bir su bardağı nohut, bir su bardağı mısır kullandım. Nohut ve mısırı önceden haşladım. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü standart her evde bulunan iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Pişirmiş olduğum yarmayı da ilave ettikten sonra hemen ince ince kıymış olduğum dereotunu ilave ediyorum. Katık aşı yemeğim neredeyse hazır. Hemen birleşene kadar karıştırdıktan sonra üzerine bir küp dolusu buz ilave ediyorum. Katık aşı yemeğinin olmazsa olmazı buzdur. Mutlaka buz ilave ederek tüketelim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hemen üzerine bir kalıp dolusu buz ilave ettikten sonra hafifçe karıştırıyorum. Ardından suyunu kontrol edeceğim. Bu işlem çok önemlidir. Çok fazla buz eklerseniz eğer aşırı sulandırmaya gerek yok. Hemen üzerine çok az miktarda temiz su ilave ettikten sonra hafif aralıklarla karıştırıp servis için hazırlıyorum. Katık aşı yemeğim artık servis için hazır. Hemen kaselere alıp servis yapıyorum. Gerçekten yok böyle bir lezzet diyebilirim. Dakikalar içerisinde şipşak hazırlanıyor. Üstelik lezzeti bir bambaşka. İçerisine katmış olduğum dereotunun lezzeti bir bambaşka, inanılmaz güzel kokusu var.
Yine sizlerle birlikte çok pratik, çok lezzetli bir katık aşı tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun.